Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Şans Topu çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen çekiliş makineleri. Şu anda şeffaf tüplerimizde toplarımız bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde tartılıyor, yetkililerimiz tarafından kontrol ediliyor. Yine yetkililerimiz canlı yayın boyunca bizlere eşlik ediyor olacaklar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, siz de hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, saatlerimizi kontrol ediyorum. 20.01 gösteriyor stüdyomuzda saatler. Şans topunu kurallarını sizlere bir kere daha hatırlatmak isterim. İki ayrı küreden çekilişimiz gerçekleşiyor. Önce ilk küremizde 1 ile 34 arasındaki numaralardan 5 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz ve hemen ardından diğer küremize geçiyoruz. Burada da 1 ile 14 arasındaki numaralardan yalnızca tek numaranın, yani 1 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz efendim. Sizler 5 artı 1 tüm numaraları doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz ki bugün büyük ikramiyemiz tam olarak 999.821 lira sevgili izleyenler, arkadaşlarımın da şu anda sizlerle paylaştığı gibi. Eğer hazırsanız şans topu çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. Makinelerimiz el değmeden çalışıyor olacak her zaman olduğu gibi ve toplarımız hava akımıyla şimdi karışmaya başlayacak. Bakalım bugün ilk şanslı numaramız şans topu çekilişimiz için ne olacak ilk küremizde?
9 oldu ilk numaramız. İkincisi için toplarımız hemen karışmaya devam ediyor. İlk kürede 5 numaraya tamamlayacağız çekilişimizi ve ardından diğer küremize geçiyor olacağız. 8 ikinci numaramız. Üçüncüsü için karışıyor toplar. 27 üçüncü şanslı numaramız oluyor. Sevgili izleyenler, sizler tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online.com'dan seyredebilirsiniz. Aynı zamanda Milli Piyango TV YouTube kanalından da canlı olarak izleyebilirsiniz. Ve dördüncü numaramız şimdi şeffaf yolda yerini aldı ve 2 oldu. Yine aynı zamanda Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek tüm oyunlarımızı oynayabilir. Yine doğrudan sonuçlarımıza bu uygulamadan bakabilirsiniz. Evet, bu küredeki son numaramız için toplar karışıyor. Ve son numaramız da 25 oluyor. Diğer küremize geçiyoruz. Diğer küremizde de 1 ile 14 arasında numaralarımız var. Ve buradan yalnızca bir numaranın çekilişini gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi 1 ile 14 arasındaki numaralarımız şeffaf kürede yerini alıyor. Ve toplarımız hazır. Tek numaranın çekilişi için toplar karışmaya başlıyor.
Ve bu küreden çıkan numaramız 12 oluyor. Şimdi tüm numaralarımız küçükten büyüğe sıralanarak ekranlarımıza geldi. 2, 8, 9, 25 ve 27 ilk küremizdeki 5 numaramız oldu ve diğer küreden çıkan tek numaramız da 12 oldu bu akşamki şans topu çekilişimiz için. Şans topu çekilişlerimiz her çarşamba ve pazar akşamı saat 20'de gerçekleşiyor şans merkezimizde efendim. Tabii ki canlı olarak. Bu akşam tarihin en büyük büyük ikramiyesiyle saat 21.30'da çılgın sayısal loto çekilişimiz olacak. Yine canlı canlı sizlerin karşısında olacağız efendim. Ben çekiliş heyetimize bizlere eşlik ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Kendileri evraklarımızı imzalarken ben de son bir hatırlatma yapmak istiyorum. www.millipiyangoonline.com'dan hem oyunlarımızı oynayabilir hem sonuçlarımıza bakabilirsiniz. 21.30'da Çılgın Sayısal Loto'da görüşünceye dek hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.